Qigong temelli bu kısa boyun masajında niyetim, boyun bölgesinde tuttuğumuz yükleri nazikçe çözerek bütünsel dengeyi güçlendirmek. Güzel nefeslerle bedeninize yerleşin. Düşünceler yavaşlasın. Hissel ve enerjetik bir çalışmaya alan açtığınızı kendinize hatırlatın. İlk olarak parmak uçlarıyla tüm boyun bölgesine hafif dokunuşlarla orada duran enerjiyi, bloke olan enerjiyi harekete geçirmek üzere masaja başlıyoruz. Boyun bölgesinden birçok meridyen geçer, mide meridyeni gibi sindirimi sağlayan enerjiyi taşır veya safra kesesi meridyeni gibi karar alma sürecini ve duygusal dengeyle ilişkilidir. İnce bağırsak meridyeni zihinsel berraklığı ve içsel uyumu güçlendirir. Evet, şimdi avuçlarınızı birbirine sürtün. Çiğ enerji aktive olsun. Ve boynunuza doğru yaklaştırın, akışı hissedin, sıcaklığı. Ve rahatlama başlasın, çözülme başlasın. Şimdi nefeslerle uyumlu, ritmik bir şekilde sağlı sollu boynu sıvazlıyoruz. Ve başta aynı şekilde sağ ve sola dönmeye başlıyor. Hafifçe arada enseyi sıkabilirsiniz. Enseden mesane meridyeni geçiyor. Toksinlerin atılımı için önemli bir meridyen. Üçlü ısıtıcı meridyeni de boynumuzdan geçer. Tüm bedendeki enerji dağılımından sorumludur bu meridyen. Ve yavaş yavaş o rahatlamanın, çözülme hissinin içine yerleşmeye başlayın. Nefesleriniz destek olsun size. Ve şimdi kollar serbest, gözler kapalı. Burnunuzdan derin bir nefes alıp ağzınızdan serbest bırakın. Ve bir süre dinginliğinizde, sessizliğinizde, hislerinizle baş başa kalın. Teşekkür ederim.